Elazığ'da yapılacak olan yarışlar için idman pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. Bir numarada Altın Işığım görüntüye geldi. Mehmet Ali Aktürk'le 22 Eylül tarihinde 425.8'lik bir sprint yaptı bu safkan, yaptığı bu işiyle ekranda. 2 numarada Azimut İsa Katar'la 23 Eylül tarihinde piste çıktı. 639.3 426.2'lik bir iş yaptı. 3 numarada Golden Banner görüntüye geldi. Mehmet Emin Doğan'la 23 Eylül'de 853.8 426'lık iş yaptı. 4 numaralı Hallaç Ağası dıştaki safkan içinde Şeşen Sultanı vardı. Fethullah Ferhan'la 23 Eylül'de 859.6 430.8'lik iş yaptı. 6 numarada River Wind Mehmet Doğan'la 23 Eylül'de 640.2 426.5'luk galop yaptı. 1 numarada Öz Aras Mehmet Şahin idaresinde 23 Eylül'de 430'luk bir sprint yaptı. 2 numarada Dağın Yankısı Burhan Sarıdal'la 23 Eylül'de çalıştı. 857.4 428.9'luk galop yaptı. 3 numarada Recep'in oğlu Abdullah Çankaya ile 23 Eylül'de 800'ü 1.01 430.7'lik iş yaptı. 4 numarada Altar'ın oğlu Fethullah Ferhan'la 23 Eylül'de çalıştı. 800'ü 1.01 433'lük bir galop yaptı. 5 numarada Aziz Ağa Burhan Sarıdal idaresinde 23 Eylül'de 644.7 429.7'lik iş yaptı. 6 numarada Ferhan Alp Mehmet Taşkaya ile 23 Eylül'de piste çıktı. 646.2 431.3'lük iş yaptı.
1 numarada Başyapıt Mehmet Doğan'la çalıştı 23 Eylül'de 857.6, 428.7'lik galop yaptı. 2 numarada Özgür Fırtına Burhan Sarıdal idaresinde 23 Eylül'de 859, 430.4'lük iş yaptı. 3 numarada Al Nasip Mehmet Emin Doğan'la 23 Eylül'de 858.5, 428.8'lik iş yaptı. 4 numarada Faraza İsa Katar idaresinde 23 Eylül'de 859.5, 400'ü 29.8'lik galop yaptı. 5 numarada Rüzgar Hamza Mehmet Emin Doğan'la 23 Eylül'de çalıştı. 859.2, 430.8'lik galop yaptı. 6 numarada Hoş Seda 23 Eylül'de 429.5'luk bir sprint yaptı. 7 numarada Nefesin Gülü Hüseyin Altun Kılıç'la 23 Eylül'de 429.3'lük sprint yaptı. 9 numarada Ben Hadır önde dışta olan safkandı. İçte arkada kalansa Phantom Warrior'dı. Mehmet Doğan da 23 Eylül'de 644, 428.8'lik bir iş yaptı. 1 numaralı Mina Street Mehmet Doğan'la 23 Eylül'de 854, 427.8'lik galop yaptı. 2 numarada Faralina Mehmet Ali Aktürk idaresinde 23 Eylül'de 426'lık bir sprint yaptı. 3 numaralı Sancta Terra Mehmet Ali Aktürk idaresinde 23 Eylül'de 854.4, 427.6'lık bir galop yaptı. 4 numarada Ünlünün Gülü Sami Kaplan'la çalıştı. 23 Eylül'de 425.8'lik sprint yaptı. 5 numarada I Love You Gold Abdullah Çankaya ile 23 Eylül tarihinde 857.7, 428.3'lük iş yaptı.
6 numarada Endless River İsa Katar idaresinde 23 Eylül'de piste çıktı. 641.4 426'lık bir galop yaptı. 7 numarada Kalimnos Necmi Altın'la 23 Eylül'de 854 426.8'lik iş yaptı. 8 numarada Alexa Mehmet Taşkaya ile piste çıktı. 20 Eylül'de 859.9 426.6'lık galop yaptı. 9 numarada Noble Blossom Mehmet Taşkaya idaresinde 24 Eylül'de yapmış olduğu kenteri ile görüntüye geliyor. 10 numarada Diamond of Venus Fethullah Ferhan da 23 Eylül tarihinde 640.5 426'lık bir iş yaptı. 1 numarada Alçetin Burhan Sarıdal'la 23 Eylül'de 855.2 428.8'lik galop yaptı. 2 numarada Banaz Ovası dıştaki safkan, içte ise Uğultu vardı. Hüseyin Altun Kılıç da 18 Eylül'de 641.5 427.8'lik galop yaptı. 6 numarada Phantom Warrior içten gelen safkandı. Dışta ise önde olansa Benhadır'dı. Mehmet Parlak da 23 Eylül'de 853.2 426.4'lük iş yaptı. 7 numarada Yolbars Hüseyin Altun Kılıç da 23 Eylül'de piste çıktı. 639.2 426'lık iş yaptı. 8 numarada Kutup Kızı Hikmet Sarıdal'la 23 Eylül tarihinde 642.7 427.5'luk bir galop yaptı. 9 numarada Mir Ceylan'ı ekranda Fethullah Ferhan vardı üzerinde 23 Eylül tarihinde 640.7 427'lik bir galop yaptı bu safkan. 3 numarada Balkuhan Yusuf Cengiz'le 23 Eylül tarihinde Diyarbakır'da yapmış olduğu kenteri ile ekranda. 4 numarada Dikme Ağası Mehmet Emin Doğan'la 23 Eylül'de 800'ü 1.0.9 430'luk bir galop yaptı.
7 numarada Nefesimsin Sen Necmi Altın idaresinde 23 Eylül'de 858.9 400'ü 28.8'lik galop yaptı. 8 numarada Dedi Fethullah Ferhan'la 23 Eylül'de 800'ü 1.01 400'ü 29.8'lik iş yaptı. 1 numarada Yalan Dünya Fethullah Ferhan'la 23 Eylül'de 639.5 400'ü 26'lık bir galop yaptı. 2 numarada Novzara Mehmet Parlak idaresinde 23 Eylül'de piste çıktı. 857 400'ü 27.9'luk iş yaptı. 3 numarada Die Hard ekranda Yusuf Cengiz vardı üzerinde 23 Eylül tarihinde Diyarbakır'da yaptığı kenteri ile görüntüde. 4 numarada Mehmetov Hikmet Sarıdal'la 23 Eylül'de 427'lik bir sprint yaptı. 5 numarada Interceptor Sami Kaplan'la 23 Eylül'de 855 400'ü 28.4'lük iş yaptı. 6 numarada Oğlum Garip Fethullah Ferhan'la 23 Eylül'de 851.8 400'ü 25.3'lük iş yaptı. 7 numarada Caliburn Hüseyin Altun Kılıç'ta 22 Eylül tarihinde 638.3 400'ü 24.8'lik iş yaptı. 1 numarada Tam Devran Necmi Altın'la piste çıktı. 23 Eylül'de 858.9 430.2'lik iş yaptı. 2 numarada Sultan Beylim görüntüye geldi. Fethullah Ferhan'la 23 Eylül'de 859.7 428.9'luk galop yaptı. 4 numarada Yaramaz Salih Mehmet Doğan'la 23 Eylül'de 600'ü 44.5 400'ü 29.5'luk galop yaptı. 5 numarada Anadolu Gücü İsa Katar'la 23 Eylül'de 857 400'ü 28.8'lik iş yaptı.
6 numarada Baver A Mehmet Emin Doğan'la 23 Eylül'de 800'ü 1.0.4, 400'ü 30.4'lük iş yaptı. 7 numarada Dayı Ahmet Mehmet Doğan'la 23 Eylül'de çalıştı. 400'ü 29.5'luk sprint yaptı. 8 numarada Koşar Zeynel Mehmet Emin Doğan'la 23 Eylül tarihinde 858.5, 400'ü 30.4'lük galop yaptı. 9 numarada Şeşen Sultanı içteki safkan dışında Hallaç Ağası vardı. İsa Katar'la 23 Eylül'de 857.1, 430.8'lik galop yaptı. 10 numarada Bargran görüntüde Burhan Sarıdal vardı üzerinde. 23 Eylül'de çalıştı. 645, 430'luk bir galop yaptı Bargran. Böylece İdman Pisti programının da sonuna gelmiş olduk. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.